Tamam hocam.
Arkadaşlar selam. 2024 yılının ilk içeriğiyle birlikteyiz. En son videoda bir nefes içeriği yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Suda yüzerken nasıl nefes alıyoruz diye. Şimdi ikinci partı yapalım istedim. Serbest yüzme yaparken nasıl nefes alıyoruz? Yani nefes pozisyonları, nasıl nefes alman gerekiyor? Bunları böyle bir sohbet tadında tekrar işleyelim istiyorum. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt içeriğe geçelim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bizim yüzerken en büyük sıkıntı yaşadığımız şey nefes pozisyonunu ayarlayamamak. Birçok arkadaşım şöyle mesaj atmış. Hocam ben yüzüyorum ama serbest yüzme tek nefeste gidiyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Bunu çözümlemek için nefes pozisyonunu kesin öğrenmeniz lazım. Nefesini tutarak koşamayacağın gibi nefesini tutarak yüzemezsin. Belli bir mesafe yüzersin. Ondan sonra tıkanırsın, kalırsın. Bu hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden bu alışkanlıktan vazgeçip nefes alıp nefes verme pozisyonlarını öğrendikten sonra rahat bir şekilde kendini ilerletebilirsin. Burada şöyle bir detay daha var. Çoğunuz bunu yapıyor ama bilmiyor. Yüzerken aynı zamanda gözlerini kapatıyor. Bu da yapılan çok büyük bir hata. Koşarken nasıl gözünü kapatıp koşamazsan yüzerken de gözlerini kapatarak yüzemezsin. Onun için gözlük takman lazım. Nefesini tutmadan yüzmen lazım. Serbest yüzmeyi biliyorsun, kol rotasyonlarını biliyorsun. Artık serbest yüzmede nefes pozisyonunu öğrenmen için çok ufak 2-3 tane hareketimiz var. Bunları tekrarlarsan çok kolay bir şekilde nefes pozisyonunu öğreneceksin sen de. Hemen suya giriyorum. Arkadaşlar birincisi şu. Eğer çok sıkıntı yaşıyorsan nefes pozisyonunu alırken şuna dikkat et. Her zaman taşın kenarında, tek elin taşta, tek elin yanda, gözlüğünü tak. İlk önce hiç yüzmeden kafanın pozisyonunu ayarlamaya çalış. Al nefes yandan, ver nefes, al nefes. Bu doğru olan. Genelde en çok yapılan hata da şu. Yüzerken nefesi aldın yandan, bunu öğreniyorsun, alıyorsun. Ama girerken karşıya bakarak giriyorsun. Bütün vücudunun dengesini bozuyorsun. O yüzden taşın kenarında bu egzersizi yap lütfen. Bu bir. Arkadaşlar ikincisi, bunu artık çözümledim. Hemen bir tane pull buoy getireceğim. Bu hatayla da bunu birleştirelim. Ayakların yukarı kalkmıyor diyorsun ya. Pull buoy'u al, bacak arana koy. Gösterebildik mi hocam?
Evet hocam.
Evet. Bacak arana koy pull buoy'u. Bacak arana koy. Tut taşı. Bak bakalım ayakların nasıl çıkıyor yukarı.
En azından ayaklarını yukarı rahat çıkartırsan hareketi yaparken daha rahat edersin. Bir tane pull boy'la yapalım. Yine bunu pull boy'suz da yapabilirsin. Bu sefer diğer kolu gösterelim. Yine tek elin cepte. Yandan nefes alacağım. Bu doğrusu. Dediğim gibi nefesi aldıktan sonra karşıya bakıp kafanı suya sokmak. Bu en büyük yapılan hata. Çünkü karşıya bakarken ağzın açık olacak muhtemelen. Su yutacaksın. O yüzden yandan nefes al. Suyun içinde burnundan ver. Zaten önceki videolarda o nefes alışverişlerini konuştuk bolca. Ağızdan al, burundan verleri. Şimdi sana hemen ikinci bir tiyoyu veriyorum. Suyun içinde bunu yaparken zorlanıyorsun. Dengeni sağlayamıyorsun. Hemen çıktın sudan. Taşın kenarına uzandın. Yine eline pull boyunu alabilirsin. Tek elini al cebe. Pozisyona vücudunu alıştır. Koy cebine yine. Al nefes. Al. Al. Yine 10 tane sağ, 10 tane sol. Al nefes. Al nefes. Al nefes. Bu şekilde harekete vücudunu alıştırabilirsin. Ondan sonra drill kısımlarına geçersin. Yani hareketi havuzda ilerleyerek yaparsın. En sonunda da artık bu konuları başka bir içerikte paylaşacağım. O yüzden oralara geçmiyorum. Burada sana havuz kenarında kolay bir şekilde bu nefes alışverişlerini serbest yüzmede nasıl yapabileceğinin drillerini gösteriyorum. Diğer videolarda da yüzme drillerini göstereceğim. İki tane drill verdim sana. Bu da son, üçüncü drillim. Yine taşın kenarına yat. Buradan alabilirsin eline. Vücut pozisyonunu düzenle. Suya yaklaş. Al nefes. Al nefes. Al nefes. Doğru. Doğru. Yanlış. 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 Doğru. Doğru. Gibi. Bu üç tane Bu üç tane drill'i bol tekrar yaparak suyun içerisinde nefes pozisyonuna alıştır. Şöyle yapalım mı? Bir tane de kol drill'i verelim mi?
Verelim hocam.
Tamam. Bunları yaptım. Bir tane de kolla kafayı birleştirmeyi göstereyim. Yine istersen pull buoy yardımıyla yap ya da pull buoysuz. Ben yine sana pull buoy'lu göstereyim mi? Pull buoy'lu mu göstereyim?
Pull buoy'lu gösterelim.
Tamam, pull buoy'lu gösterelim. Yine bacak arama koydum. Bu sefer iki elim taşta. Karşıyla işim bitti. Unutma. Kulaçla beraber nefes alacağım. Kulaçla beraber başımı suya soktum. Kulaçla beraber çıkar başını. Nefes al. Dikkat et. Nefesi verirken kafamı suya sokuyorum. Bak, iyi bak buraya. Aldım. Karşıyla işim bitti. Şimdi bir tane de ayak vuruşuyla yapalım. Al. Ver. Yine pull buoysuz yapabiliyorsan bunu pull boy. Arkadaşlar, benim içeriğim buraya kadar. Umarım içerik işinize yarar. Faydalanırsınız. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Güzel içerikler hazırlayacağım. Takip etmeyi unutma. Bildirimleri aç. Beğen. Seviyorum sizi. Görüşürüz.